Bir de bu tarz sorular var sevgili çocuklar. İki tane şekil veriyor. Ee, çevre uzunluklarını ortak olarak veriyor. Diğerinin kenarını bulmamızı istiyor. Şimdi bunları bir göz atalım. Kare ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bir tanesinin çevresini bulursam diğerinin de çevresini bulmuş oluyorum çünkü eşitler. Şimdi bana kısa kenarı ve uzun kenarı vermiş. O zaman ben dikdörtgenin çevresini bulabilirim. Şimdi ne yapıyordum? Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarpıyordum çevre için. Yani on beş artı yirmi bir eşittir otuz altı santimetre. otuz altı çarpı iki eşittir altı kere iki on iki, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yetmiş iki santimetre. Nedir? Çevre eşittir yetmiş iki santimetre. E bana ne dedi? Bu iki şeklin çevresi birbirine eşit dedi. Bu yetmiş iki ise bu da yetmiş iki. Benden ne istiyor? Karenin bir kenar uzunluğu. Yani burayı istiyor. E karenin bütün kenarları birbirine eşitti ve dört kenarı vardı. Ben o zaman yetmiş ikiyi dörde bölersem yetmiş iki bölü dört, yedide dört, bir kere dört dört çıktı üç, otuz ikide dört, sekiz kere dört kere sekiz, otuz iki çıktı sıfır. Bir kenarı on sekiz santimetre olarak bulabiliriz çocuklar. Evet, yine aynı şekilde iki e, çevre uzunluğu eşit olan şekil verdik. Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Üçgen ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşittir. Dikdörtgenin uzun kenarı kaçtır? Şimdi ama bana bir sürü bilgi vermiş. Şimdi demiş ki burası on iki santim. Burası sekiz santim. Dikdörtgenin kısa kenarı beş santimetre. Çevre uzunlukları birbirine eşit. Değil mi? Şimdi demek ki ben birinin çevresini bulursam diğerinin de çevresini otomatik olarak bulmuş oluyorum. Şimdi üçgenime bakayım. Burası on iki, burası sekiz. Burası kaç olabilir? Ve neden? Şimdi çocuklar bakın hemen işaretler bize her şeyi söylüyor. Bu iki kenar birbirine eşit diyor. O halde burası on iki ise bakın burası da on iki santimetre. Bakın işaret koymuş. İkizkenar üçgen. Evet, burası on iki, on iki, sekiz. Çevreyi nasıl bulurum? Bakın iki çarpı on iki artı sekiz. on iki çarpı iki eşittir yirmi dört. Bakın şurayı buldum. sekizi de eklersem yirmi dört artı sekiz eşittir otuz iki santimetre. Ne buldum şimdi ben? Üçgenin çevresini buldum. Çevre eşittir otuz iki santimetre. Bana ne demişti?
İkisinin çevre uzunluğu eşit demişti. E o zaman bunun çevresi de otuz iki santimetre. Şimdi tamam, bu buraya kadar buldum. Şimdi geçelim dikdörtgenimize. Kısa kenar beş santim. Burası kaç santim? Karşılıklı kenarlar eşitti. Burası da beş santimetre. Şimdi çevre zaten kaçtı? otuz iki idi. E ben şimdi çevreden bu iki kısa kenar uzunluğunu çıkarttığım zaman geriye şu iki uzun kenarım kalmaz mı? Kalır. E iki kenar da birbirine eşitti. Bulduğum sonucu da ikiye bölersem buradaki uzun kenarı bulabilirim. Şimdi ne yapacağım? beş, beş daha on ya da beş çarpı iki on santimetre kısa kenarları buldum. Şimdi çevreden otuz ikiden onu çıkartıyorum. yirmi iki santimetre. Bu bulduğum yirmi iki şuradaki iki uzun kenarın toplamı. E ben bu iki kenar birbirine eşit olduğuna göre bunu ikiye bölersem bir kenarı bulacağım. yirmi iki bölü iki eşittir on bir santimetre. Bakın burası on bir, burası da on bir santimetre bulurum. Sağlamasını yapalım. Bakalım uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarptığımızda otuz iki olacak mı? on bir, beş daha on altı. on altı çarpı iki. iki kere altı on iki elde var. bir, iki kere bir, iki, bir de elde üç. otuz iki santimetre. Bakın doğru bulduğumuzun sağlaması. Yeni sorumuza bakalım çocuklar. Karenin çevre uzunluğu üçgenin çevre uzunluğunun iki katıdır. Buna göre üçgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi üçgenime bakıyorum. Bakın bütün kenarlar birbirine eşit. Yani eşkenar bir üçgen. Kare zaten bütün kenarlar birbirine eşitti. Diyor ki kare üçgenin çevresinin iki katı. Yani ben karenin çevresini bulduğum zaman üçgenin iki katını bulmuş oluyorum. Üçgeni bulabilmek için ne yapacağım? Karenin çevresini bulup öncelikle ikiye böleceğim ki üçgenin çevresini bulabileyim. Şimdi kare bir kenarı verdiğine göre ben bir kenarı bir, iki, üç, dört kenarı var. dört ile çarptığım zaman karenin çevresini bulurum. altı çarpı dört yirmi dört santimetre. Kimin çevresi? Karenin çevresi yirmi dört. Şimdi diyor ki üçgenin iki katı. O zaman ben bu yirmi dördü ikiye bölersem yarısını bulurum, değil mi? O zaman bu da neyin çevresi olur? Üçgenin çevresi olur. yirmi dört bölü iki eşittir on iki santimetre. Bakın burası Bak, üçgen on iki, iki katı kaçtır? yirmi dörttür. Bakın çevre on iki, iki katı yirmi dört, o da karenin çevresi. Şimdi ben üçgenimin çevresini de buldum. Benden ne istiyor? Üçgenin bir kenarı diyor. Üçgenimin bir kenarını bulmak için on ikiyi ne yapacağım? üçe böleceğim. Buna da nasıl karar verdim? Bak, eşkenar üçgeni olduğu için üçe bölebilirim. Çünkü bütün kenarlar birbirine eşit. on iki bölü üç eşittir dört santimetre. Bunu çeşit kenar bir üçgende veya ikizkenar üçgende yapamazdık. Neye göre yaptık? Bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için yapabildik. Kaç bulduk? dört, dört, dört santimetre olarak bulduk sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, sorular her zaman şekil üzerinde gelmez. Bazen de bu şekilde yazıyla, yani problem olarak gelebilir. Bir de bunlara göz atalım. Kısa kenar on dört santimetre, uzun kenar yirmi beş santimetre olan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Yani bizim şeklimiz bir dikdörtgen. Hemen küçücük bir şekil çizebilirsiniz bunları daha rahat algılayabilmek için. Ne demiş? Kısa kenar on dört, burası on dört santimetre, uzun kenar yirmi beş santimetre. Çevre eşittir nedir diye soruyor. Bakın daha önceden çözdüğümüz soruların aynısı, sadece problem şeklinde sorulmuş. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulmak için kısa kenarla uzun kenarı topluyordum. iki ile çarpıyordum. Aynısını yapacağım. yirmi beş artı on dört eşittir otuz dokuz santimetre. otuz dokuz çarpı iki, iki kere dokuz on sekiz elde var. bir, iki kere üç altı, bir de elde yetmiş sekiz santimetre nedir? Dikdörtgenimizin çevresidir. Çocuklar aynı, yani ister bu şekilde sorulsun, ister bu şekilde sorulsun, yapacağımız işlem aynı. Şimdi bakalım e, ikinci sorumuz. İkiz kenarlardan biri on beş santimetre, taban kenarı yirmi üç santimetre olan üçgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi bana zaten söylemiş ikizkenar üçgen. Evet, ikiz kenarlardan biri on beş. E ben buraya hemen bir ikizkenar üçgen çiziyorum. Bakın şöyle ikizkenar olduğunu da belli ediyorum. Şimdi bana diyor ki ikizkenarlardan biri on beş. Yani burası on beş. E zaten burası on beş ise onun ikizi de on beş olur. Taban kenarına ne demiş? yirmi üç. Yani burası da yirmi üç santimetre. Çevreyi nasıl bulurum? Üçünü toplarım. Veya iki tane on beş var değil mi? iki çarpı on beş eşittir. iki yazmadım. iki çarpı on beş eşittir otuz santimetre. Bakın şu ikisi. yirmi üçü de eklerim. otuz artı yirmi üç eşittir elli üç santimetre. Ne yaparım? Üçgenimin çevresini bulabilirim.
Şimdi son bir sorumuz var sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi eve benzeyen bir şeklim var. Nasıl, neyden oluşmuş? Bakın bir kareden oluşmuş ve bir de neyden oluşmuş? Eşkenar üçgenden oluşmuş şeklin çevresini soruyor. Şimdi burada her kenarı hesaba katarsak yanlışlık yaparız. Ne demek istiyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayıp altı çarpı beş, otuz dersek yanlış olur. Neden? Çünkü çevre demek içeride kalan hiçbir kenarı almamak demektir. Yani tamamen dışarıdaki bakın bu kenarlarla işlem yapmak bize çevreyi buldurur. Yani çocuklar sakın ha çevre bulurken bu içerideki o kenarı hesaba katmayacağız. Nereleri katacağız? Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu altıncı kenar çevre kenarı değil. O içeride bir kenar. Bize aslında biraz da şaşırtmaca yaptıkları bir kenar. Bu tuzağa ne yapmayacağız? Düşmeyeceğiz. Nereleri hesaplayacağız? Dışarıda kalanları hesaplayacağız. Dışarıdaki yani çevreyi oluşturan kenarları hesaplayacağız. Yani şöyle düşünün. Örneğin ben size desem ki okulun çevresinde bir tur atın gelin. Sınıfa çıkar mısınız? Hayır, çıkmayız değil mi? İşte bu sanki sınıfa çıkmışız gibi oluyor. Halbuki cümle ne? Okulun etrafında, çevresinde bir tur atın. Sınıfa çıkmamıza gerek var mı böyle bir durumda? Yok. İşte bu da onun aynısı çocuklar. Buradaki içte kalan kenarı hesaba katmayacağız. Katarsak yanılırız. O halde dışarıda kaç kenarım var? bir, iki, üç, dört, beş. Hmm, buna nasıl karar verdim? Hepsinin beş olduğunu şöyle karar verdim. Bakın bu şekil bir kare. Karenin her kenarı beş, değil mi? beş, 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 beş. Şimdi bu kenar e, üçgenin bir kenarı. Üçgenim de eşkenar üçgen. Yani burası beş ise buralarda nedir? beştir. Sadece bu kenarı ne yapmayacağım? E, hesaba katmayacağım. Çünkü o çevre kenarı değil, içeride olan bir kenar. Evet, ne yapacağım şimdi? bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı beş. Daha kenarı beşti. yirmi beş santimetre çevre eşittir. yirmi beş santimetre olarak bulacağız çocuklar. Matematik dersimiz bugün bu kadar sevgili çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.